Selamun aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte İdgam Meal Gunne'yi göreceğiz inşallah. İdgam Meal Gunne'ye geçmeden önce bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Önce onları görelim. Birincisi idgam. İdgam ne demek? Katmak anlamına gelir. İki harfi birbirine katmaktır. Bu kavramları öğrenmemizin sebebi İdgam Meal Gunne'de bu kavramların geçiyor olması. Tekrar edelim. İdgam katmak anlamına gelir. İki harfi birbirine katmaktır. İkinci kavramımız ise tenvin. Tenvin ne demektir? Kelimenin sonuna nun sesi veren iki üstün, iki esre ve iki ötredir. Tekrar edelim. Kelimenin sonuna nun sesi veren iki üstün, iki esre ve iki ötredir. Sevgili arkadaşlar, bir diğer kavramımız ise sakin nun. Sakin nun ne demek? Cezimli nun yani sükunlu nundur. Tekrar edelim. Sakin nun, cezimli nun yani sükunlu nun harfidir. Sevgili arkadaşlar, gunne ise son kavramımız. Gunne genizden gelen yani burun boşluğundan gelen sestir. Tekrar edelim. Gunne genizden, burun boşluğundan gelen sestir. Bu kavramları öğrendikten sonra şimdi idgam meal gunne'ye geçebiliriz. İdgam meal gunne yani gunneli idgam demektir. Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun veya vav harflerinden biri gelirse idgam meal gunne olur. Tekrar edelim. Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun veya vav harflerinden biri gelirse idgam meal gunne olur. Peki idgam meal gunne olursa nasıl okuyacağız? Nun sesi bu harflerden birine katılarak okunur. Tekrar edelim. İdgam meal gunne olduğu zaman nun sesi bu harflere katılır ve o şekilde okunur. Örneklerde inşallah bunu daha güzel bir şekilde göreceğiz. Birinci örneğimizle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, birinci örneğimiz men yekulu örneği. Men yekulu örneğine baktığımız zaman normalde men yekulu şeklinde okunur. Fakat idgam meal gunne olduğu için men yekulu şeklinde okuyacağız. Nun sesini y harfine katarak okuyacağız. Sanki y harfinde şedde varmış gibi okumamız gerekiyor.
Tekrar edelim. Meyyekulu dediğimiz zaman idgam meal gunne olduğu için nun sesini okumayacağız. Y harfinde şedde varmış gibi okuyacağız. Nasıl peki? Meyyekulu, meyyekulu, meyyekulu. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi sanki Y harfinde şedde varmış gibi okuduk. Nun harfini Y harfine katarak nun harfini okumadık. İkinci örneğimiz mivverai örneği. Mivverai örneğine baktığımız zaman yine burada sakin nunu görüyoruz. Sakin nundan sonra idgam meal gunne harflerinden vav harfi olduğu için nun sesini vav harfine katarak vav harfinde şedde varmış gibi okuyacağız. Nasıl peki? Mivverai, mivverai, mivverai. Gördüğünüz gibi nun sesini okumadık. Vav harfinde şedde varmış gibi okuduk. Sevgili arkadaşlar, üçüncü örneğimiz ise Fadlen minallahi örneği. Burada yine tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra idgam meal gunne harflerinden mim harfi var. Normalde fadlen şeklinde sonunu ne ile okumamız gerekirken tenvinden sonra mim harfi geldiği için ne yapacağız? Sonunu mim harfine bağlayarak mim harfinde şedde varmış gibi okuyacağız. Nasıl peki? Fadlen minallahi, fadlen minallahi, yani fadlen minallahi şeklinde değil, fadlen minallahi şeklinde tenvinden sonra mim harfi olduğu için tenvinde bulunan nun harfini mim harfine katarak mim harfini şeddeli bir şekilde okuyacağız. Tekrar edelim. Fadlen minallahi, fadlen minallahi. Sevgili arkadaşlar, idgam meal gunne örneklerini sizler kendiniz çoğaltabilirsiniz. En azından idgam meal gunnenin nasıl olduğunu bu şekilde öğrenmiş olduk. Peki idgam meal gunne olduğu zaman nasıl okuyacağız? Bir ya da bir buçuk elif miktarı tutularak gunneli bir şekilde okunur. Nasıl? Men yekulu, men yekulu, men yekulu. Ne yaptık? Y harfini bir ya da bir buçuk elif miktarı tutarak okuduk. Bir diğer örneğimize bakalım nasıl okuyacağız. Fadlen minallahi, fadlen minallahi, fadlen minallahi. Fadlen dediğimiz zaman burada m sesini duyuyoruz. Bu sese gunne denir işte. Ne yapacağız? Bir ya da bir buçuk elif miktarı tutarak gunneli bir şekilde okuyacağız. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde idgam meal gunneyi gördük. İnşallah sizler adına da faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.